İtalyan fakir çorbası yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. İtalyan fakir çorbası. Öğrenci olanlar, evinde hazır çorba yapmak zorunda kalanlar veyahut da lezzetli ama hızlı çorba yapmak isteyenler bu tarifi kaçırmasın. Buradaki malzemeler gözünüzü korkutmasın. Bakın, isterseniz bu tarifi domatesle, isterseniz de domates püresiyle yapabilirsiniz. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben domates püresiyle yapacağım. Şekere ihtiyacımız var. Karabibere ihtiyacımız var. Tuza ihtiyacımız var. Sarımsağımızı inanılmaz ince doğrayacağız. Çorba tenceremizi şöyle koyalım.
6-7 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Şu evdeki en kaliteli zeytinyağınızdan kullanın. En az 6-7 yemek kaşığı unutmayın.
Acı bibere ihtiyacım var. Biraz acı biber kullanmak istiyorum. Buradaki püf noktalarından bir tanesi de biberimizi de çok ince kesmeliyiz.
Oo, daha şimdiden biberi keserken ne kadar acıymış, şimdiden etkisini gösterdi. Acıdan hoşlanmayan normal biber kullanabilir.
Sarımsaklarımızı atalım. Şu sesi duyduk mu doğru yoldayız. Her zaman söylüyorum. Hafif kısalım. Yarım biber yeterli. Çok da böyle acı olmasını istemiyorum. Burada
300 mililitre domates püresi, yani 1,5 paket. Domates püresi yerine rendelenmiş domates kullanacaksanız 1,5 bardak kullanmalısınız.
Böyle baloncuklar çıkana kadar şöyle bir karıştıralım. İyice zeytinyağımız, biberimiz ve sarımsağımız birbirine girsin.
Ocağın ısısı orta ateşte. Daha 2 dakika geçmeden kaynamaya başladı. Hemen suyunu katmaya başlıyorum. 600 mililitre içme suyu. Daha lezzetli olmasını isteyen sebze suyu da katabilir. Evdeki malzemelerle inanılmaz lezzetli bir çorba yapıyoruz. Yiyince ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Şimdi burada bunu iyice şöyle bir karıştıralım. Su, domates püremiz, sarımsağımız ve biberimiz birbirine girsin. Yine kaynayana kadar, baloncuklar çıkana kadar ekmeklerimizi ayarlayalım. Bayat ekmeklerimizin bana beyaz bölümü gerekli. Sadece beyaz bölümünü istiyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz kaskatı.
Bu arada belki merak edenler vardır çorbanın adını. Evet, İtalyan fakir çorbası ama Pappa al Pomodoro diye geçiyor çorba. Şurada sucuk ekmek yapmıştık. Ekmeğin içine almıştık. Bakın ekmek burada işimize yarıyor. Bayat ekmeğimiz. Müthiş. Bu arada ezan okunuyor. Benim böyle psikopatlıklarım vardır. Sabaha karşı çorba yaparım. Canım çektiği zaman.
Çorbamız kaynamaya başladı. Çorba kaynamaya başladığı anda hemen bayat ekmeklerimizi içine atıyoruz. Hepsini atalım.
Yani şu malzemeler herkesin evinde olan malzemeler değil mi? Bakın bunu deneyin. Ama biraz daha basitleştirerek yapıyorum yemeği. Aklınızda bulunsun. Herkes yapabilsin diye. Ne zaman bu yemeği yapsam Madonna'nın bir şarkısı vardı. Papa Don't Preach diye. O şarkı aklıma geliyor. Alakasız belki ama. Şöyle bir yemek kaşığı kadar şeker atıyorum. Domatesin asitliğini alsın diye. Bir tutam tuz, hatta iki tutam ve bir tutam karabiber. İyice karıştıralım. Bakın burada taze fesleğeni olan müthiş bir tarif yapar. Ama bende de şu anda taze fesleğen yok. Burası lokanta değil. Şöyle birkaç tutam kadar fesleğen, bir çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Çorbamı ağzı açık kalacak şekilde bırakıyorum pişmeye. Taze fesleğeni olan üstüne süs de yapabilir ama ben biberden süs kullanacağım. Hem de hoşuma gidiyor biber kendine geldikçe.
Şu anda saat sabahın 5'i gibi. Ya Koray bu saatte çorba nerede çıktı diye soranlar olabilir. Film seyrediyordum. Bu arada müthiş bir film seyrediyordum. Hatta şuraya koyayım. Mutlaka bir bakın. İzlemeyenler izlesin. Müthiş bir 2 saat geçirir.
Güzel.
Karnım acıktı. Zaten her şey kalori bombası. Ekmek yiyeceğime çorba yapıyorum. Çorba ile birlikte karnımı doyuruyorum. Film gerçekten çok iyi. Aristokrat, zengin bir iş adamı olan Philip yamaç paraşütü yaparken kaza geçiriyor. Daha sonra felç oluyor. Boynundan aşağısı kullanılmaz hale geliyor. Tam da o sırada Drist adında hapishaneden çıkan zenci bir dostumuz var.
Bu zengin ama sıkıntılı arkadaşımız Philip kişisel işlerinde kendine yardımcı olabilecek bir kişi arıyor. Bu Dris de hapisten çıkan Dris işsizlik maaşını almak için böyle 3-5 tane işe başvurmak zorunda ama zaten amacı işe girmek değil. İşe başvurup işe girmeden işsizlik maaşını almaya devam etmek. Böyle bunların hikayesi başlıyor. İnanılmaz müthiş bir film. Mutlaka seyredin.
Tam 8 dakika oldu. Artık çorbamız pişti. Şöyle alabiliriz. Şöyle son bir kez karıştıralım. Müthiş. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar kısa zamanda, yani 10 dakika olmadı. Hazır çorba yapsak, hazır çorbanın suyunu ısıtmak bile neredeyse bu kadar sürer. Artık şunu bir tadına bakalım. Gerçekten denemelisiniz. Gördüğünüz gibi çorbadan ziyade biraz içi lapa gibi de. Of. İnanılmaz sıcak. Ama diyeceksiniz ki Koray söylemişti. Bu kadar kısa zamanda böyle güzel çorba neredeyse suyun ısınmasıyla aynı zamanda, neredeyse ama diyorum.
Ekonomik tarif isteyenler için ucuz, doyurucu, buyurun size tarif. Hala izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar var. Gözümden kaçıyorsunuz zannetmeyin. Gözüm üstünüzde. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.